Yapacağız. Bugün bir. Evet arkadaşlar, az önce kaydetmiştim, bir daha söyleyeyim. Bugün dünya yok etme oyunu oynayacağız beyler. Evet. Ben bu oyunu normalden sonra indirmiştim ama tekrar indirdim, indireyim dedim. Bildiğiniz dünyayı yok etme oyunu ama bu oyunda sadece dünyayı yok etmiyoruz. Başka başka gezegenler, gezegenler de başka başka gezegenler de oluyor arkadaşlar. Şimdi geçelim.
Yepyeni bir Bambi alın, biz sizden markası modeli ne olursa olsun satın alalım.
Şöyle hemen
Bir dahaki alışverişiniz için
buna basıyoruz. O sarı olan yerin sonrasındaki yere. Kırmızı olan yere bastıktan sonra bakın dünyamız burada. Bakın dünya şu an yetmiş altı bin dokuz yüz altmış üç milyon kişi yaşıyor. Yani çok kişi yaşıyor. Ama bakın şimdi herkesi yok edeceğiz arkadaşlar neredeyse. Şimdi arkadaşlar bakın ilk silahımızdan başlayalım. İlk silahımız şöyle küçük bir şey olsun. Meteor. Meteor'la bakın. Bakın arkadaşlar meteorla kaç kişi yok ettiğime bakın. Bir bin beş yüz beş yüz seksen milyon kişi yok etmişim. Yani gerçekten bayağı. Bakın biraz daha kişi öldü. Ve bakın şimdi birazcık daha işleri zorlaştıracağım. Ve ve dünyaya elektrik zamanı geldi. Of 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 of. Neredeyse herkes öldü arkadaşlar. Çok çok az kişi kaldı dünyada, görüyor musunuz? Ve şimdi kara delik. Evet arkadaşlar, şimdi kara deliği yolladım. Of of of. dokuz yüz seksen dokuz yüz seksen bir milyon kişi hayatta ve bayağı fazla kişi ölmüş. Yani şu an dünyada çok az kişi var. Ve dev solucanı yolluyorum arkadaşlar. Hazırız. Dev solucan. Pardon bir dakika, bu solucan değil. Yılan bu arkadaşlar, uzaylı yılan. Ve şimdi solucanı yolluyorum. Abi şimdi bitti dünya işte.
Oo, dokuz yüz elli dört milyon kişi kişi öldü ve dünyada nerede dünyadan neredeyse şu an herkes yüzüyor abi. Ve arkadaşlar dünyanın sonunu getir. Dünyayı patlatmaya hazır mısınız arkadaşlar? Dünyayı yok edeceğiz. Şimdi dünyayı yok edeceğiz. Çok iyi, iyi bir silah var. Ve tek seferde dünyayı yok etmeye yarayan bir silah var. Bakın şimdi o neredeydi? Onu bir bulayım. Ha, bu silah arkadaşlar bakın. Silahı bıraktım, bakın şimdi. Tek seferde dünyayı yok etmeye yarayan silah. Bakın şimdi. Geliyor. Hadi. Dünyayı şimdi patlatıyoruz. Bakın. Öyle bir şey bıraktım ki bakın dünyayı enerji topladı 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 ve şimdi dünya patlayacak, hazır mısınız? Bakın dünya ısınıyor ısınıyor ısınıyor. Ve şimdi birazdan of of fena patladı arkadaşlar. Dünyada sıfır milyon kişi kaldı ve herkes öldü abi. Dünyayı patlattık, yok ettik, yok. Şimdi başka bir gezegen de, gezegen daha yok edelim.
Yüzde doksan sekiz oranında bitkisel kömür ve organik gübre içeren engelsiz Türküden
Bakın neymiş bu? Polit. Venüs'ü yok edelim arkadaşlar. Gidelim Venüs'ü yok edelim. Ven ama Venüs'te kimse yaşamıyor. Dünyada hiç <laughs> kimse yok ama seni de yok edeceğim Venüs. Bakın şimdi, şimdi Venüs'ü yok etme zamanı.
Beş eyaletteki işinde
Ve şimdi silahımızı saldık. Ve bakın şimdi bu koca Venüs'ü yok edecek. Ama gördüğünüz gibi Venüs'te kimse yaşamıyor. Bakın sıfır milyon ve sıfır. Bakın sıfır milyon kişi yaşıyor ya. Yani hiç kimse yaşamıyor. Oo fena, bak dünyayı tarıyor bu silah. Vay. Bir tane daha vardı bakın şimdi. Bu silah da gerçekten çok iyi. Bakın şimdi gitsin. Anlarsınız.
Bakın dünyayı baştan aşağı sağdan sola kadar tutuyor bakın.
Ne benzeri
Her, her tarafını bu, bu şekilde dünyayı çiziyor arkadaşlar. Şimdi birazcık işleri zorlaştıralım. Ve dev kaya yolluyorum. Dev kaya. Ve geliyor arkadaşlar. Dev kaya geliyor. Of. Dev kaya Venüs'ü parçaladı. Bakın şimdi bir de yıldırım şimşek geldi ve geldi. Arkadaşlar tek bir yıldırımı verdiği hasara bakar mısınız ya? Çok fena bir hasar verdi. Ve dev solucanı yolluyorum. Şaka şaka. Dev manyak yumruk atan adam gelsin. Ve yumruk atan dev manyak adam geldi. Ve gördüğünüz gibi dünyayı, yani daha doğrusu Venüs'ü, çünkü bu dünya değil, bu Venüs bir gezegen. Venüs'ü gördüğünüz gibi çatlattı ve patlattı. Şimdi arkadaşlar bakın izleyin. Son, son hamleyi yapıyorum dünyaya. Ay dünya diyorum ya sürekli. Venüs'e son hamleyi yapıyorum ve bakın şimdi gücünü topluyor silah, gücünü topluyor ve ateş. Bakın şimdi Venüs'ü Venüs'ün de ısınacak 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 ve en sonunda patlayacak. Bakın şimdi. Of of bakın ısındı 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 ve en sonunda patladı gidiyoruz. Şimdi başka bu şimdi reklam çıktı. Reklam çıktı, bu ne ya? Arkadaşlar bu, bu arada ben, ben de uzun kanalıma değişik böyle değişik değişik şekilde videolar atmak istiyorum aslında. Gerçekten. Şöyle. Şimdi başka bir gezegen yok edelim. Gezegenlere gelelim ve buradan arkadaşlar süper bir gezegen yok edeceğim.
Olacağını biliyorsun değil mi?
Bakın şurada arkadaşlar. O gezegeni inşallah kaldırmamış adına. Bu nasıl bir gezegen oğlum? Bu gezegen de değil ki, bu değişik bir şey. Ve şu an bunda iki yüz kırk bir milyon kişi yaşıyor. Çok az kişi ama. Bunu, bunu da yok etmeye çalışsak değişik değişik gezegenler gelmiş. Bunu da yok etmeye çalışalım bakalım. Zaten her türlü yok olur. Şuraya bir bakalım. Neyse bu saçmaymış. Saçma olmuş. Neyse. Tamam, şuradan gelelim hemen. Ve bakın buradan dev teknoloji gezegenini yok edelim. Tamamen böyle teknolojik bir şeye benziyor. Ve sekiz yüz on iki milyon kişi, daha doğrusu sekiz yüz on iki milyon uzaylı yaşıyor burada. Görüyorsunuz sekiz yüz on iki milyon. Ve bakın arkadaşlar, bu cidden çok özel bir gezegen. Çünkü bu gezegenin üzerinde kalkan var. Ben bir kere oynamıştım var ya. Bu gezegenin üzerinde kalkan var. Ve bunun bir çekirdeği var. Eğer o çekirdeğini kırarsak kalkanları da etkisiz hale getiririz. Ve şimdi mesela çok basit bir şeyle başlamak istiyorum. Basit basit. Mesela bir şöyle bir lazerle başlayalım. Bakın arkadaşlar, bu gezegenin üzerinde bildiğiniz kalkan var, gitmiyor bakın. Burada ne kadar ederse benim bak hep aynı şekilde kalıyor, çatılıyor bak. Mesela bu dondurucu yaşındayım. Gördünüz mü? Dondurucu kıracağız. Ve bakın kalkanının orasını kırdık. Ve eğer bu çekirdeğini kırarsak tüm kalkanlar etkisiz hale geliyor. Bakın şurada bir çekirdeği var. O makine dünyası. Ve bakın şöyle şurada. Şöyle geliyorsunuz ve bakın. Çekirdeğini yok edeceğiz. Çekirdeğe ateş.
Çekirdek. Ama bu çekirdeği parçalamak çok zor arkadaşlar. Ama biz yapacağız bunu. Çekirdeği ve artık evet, çünkü orası da kalkan vardı. Ve artık o tek seferde çekirdeğinin orada da kalkan vardı zaten. Ve çekirdeğini de yok ettik. Artık bu dünyanın kalkanı yok, sorun yok. Bu dünya kalkanı şu şekilde parçalanacak. Şu bu dünya parçalanacak bakın. Şöyle. Bakın artık bu makine dünyası zaten parçalandı komple, görüyorsunuz. Ve bakın şimdi bu dünyayı son vuruşunu yapıyorum. Al bakalım makine dünyası. Al bakalım bunu. Ve makine dünyası. Yani şimdi ısınacak ısınacak ve patlıyor. Isınıyor. Çok ısındı. Çok ısındı. Ve güm. Şimdi arkadaşlar son bir dünya yok edelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Diyorum. Persephone. Evet, değişik bir dünyada bunu da yok edelim bakalım. Ve bu dünya bak bunda sekiz bin altı yüz elli bir milyon kişi yaşıyor. sekiz bin altı yüz elli bir milyon çok fazla. Şimdi şimdi şuradan dev solucanı yolluyor ya da yok. Solucan yollamayacağım. Dev yumruk atan manyak adamı yolluyorum. Hadi bakalım. Of. Fena fena. Bu son bu dünyadaki bayağı bir kişi yok ettik. Şimdi bu dünyanın bu tarafa. Bu değişik dünyanın bu tarafına yolluyorum. Dev manyak solucan ve dev manyak solucan tutuyor adamı, parçalıyor ve gidiyor.
Bakın şu an dünyada dört bin yedi yüz kırk beş milyon kişi kaldı. Bakın bu dünyadan ölenler de otuz altı bin dokuz yüz altı milyon kişi ölmüş. Ya bakın size. Bak. Bak şimdi buraya taşları yolladım. Ana hiç kimse ölmedi. O zaman birazcık uyumadığımız yerlere vuralım ki ölsünler. Şimdi şöyle attım ve ve bak dört bin beş yüz milyon kişi öldü ve dört bin yüz elli bir milyon kişi de hala hayatta şu an. Şöyle. Evet, iki bin üç yüz kırk iki milyon kişi şu an hayatta. Şöyle. Şöyle. Bak. Dev teknoloji ejderhasını yolluyorum. Bu da yerini olabilir. Ay yok yarasa. Yarasa yok. Ben bundan şey yok. Of dev manyak. Of yarasaya bak. Teknoloji yarasaları. Saldır. Şöyle bir fena. Çok fena bir sürü yarasalar var. Bak şimdi. Şöyle mesela bunu da salabilirim. Hadi. Gidelim bakalım. Bayağı bir bayağı bir yarasa yolladık. Ve şimdi ejderhayı da yolluyorum. Hadi bakalım. Ejderhayı da yolladım. Persepolis dünyasını yok edeceğiz. Of of. Of of çok fena. Şimdi bir de arkadaşlar şimdi küçük ışın küçük ışınlar ışınları yolluyorum. Şu an dünyada bin bak şu anda dünyada bin dört yüz kırk, şu an bu Persepolis dünyasında bir, bir on bin dört yüz kırk üç milyon kişi hayatta.
Yalnız şu yansıma çok iyi değil miymiş? Bakın şimdi yansımayı yollayacağım yeniden. Abi çok iyiymiş bu yansıma ya. Şöyle. Şuraya yolladım mesela bakın. Ve şimdi şimdi bakın. Buraya buraya şeyi kullanmak istiyorum. Böyle bunu kullanmak istiyorum. Bu değişik bir şey. Hala yaşayan var ama. Ve o zaman şimdi bu son vuruşu yapacağım dünyaya. Hazır. Bu Persepolis dünyasına son vuruşu yapacağım. Hadi. Alın bakalım bir sürü yolladım size. Ve şu an Persepolis dünyası. Hiç kimse kalmadı ve herkes öldü Persepolis dünyasında. sekiz bin sekiz bin altı yüz elli bir milyon kişi de öldü. Cidden bakın Persepolis dünyasının sadece şu kalıntı kaldı. Ve şimdi bu kalıntıyı da yok edeceğim. Ve tamamdır artık bu saatten sonra yok olmuş durumda. Ve arkadaşlar gördüğünüz sadece şu ufak ufak parçaları kaldı Persepolis dünyasından geriye. Ondan hariç hiçbir şey kalmadı. Gerçekten dünya yok etme oyunu da güzelmiş gerçekten.
Büyük araştırma
Bakın bu Persepolis dünyasında sekiz bin altı yüz elli bir milyon kişi yaşıyor ve hepsini bu silahlarla öldürmüş olduk. Neyse arkadaşlar, eğer bu oyundan daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Yes be.